Selam. Baskoben tekrar hoş geldiniz. Sıcak çikolatanızı ve kurabiyelerinizi kapın. Çünkü bugün izleyeceğiniz oyun Irony of Nightmare. Evet, Aralık ayı boyunca yılbaşı korku oyunlarına devam ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda umarım. Havalar ısındı ya saçma bir şekilde. Sanki yılbaşı gelmiş geçmiş gibi hissediyorum. Bu yılbaşı korku oyunları serisi de gayet iyi gidiyor diye düşünüyorum. Neymiş? Okuyamadım da. Harika gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Sadece mutlu yıllar yazdığını gördüm. Kilitli. Sen de mi kilitlisin? Ha. Tamam. Basılı tutup iterek açıyorum. Anlıyorum. Her yerimi böyle yapacağız. Yes. Amacımız ne ben okuyamadım ya. Çok kötü oldu. Keşke tuşlara abanmasaydım. Normal bir insan gibi davransaydım. Şu korku oyunlarında şey anlamıyorum ya. Niye bütün odaların kapısı kilitli takılıyorsunuz evde? Yani bir sebebi olmalı bunun. Ya mutfağın kapısını neden kilitlersin? Neden? Hani dış kapıyı anlarım, kitle. Tamam ama. Aa, ne güzel ağaç. Güzel süslemişler. Tabii ki de elektrikler gidecekti. Ne bekliyorsunuz ki? Bir korku oyundayız ve tabii ki de kapılar kapanacaktı. Yine ne bekliyorduk ki? Of, dışarısı çok iyi. Keşke Ankara'ma da böyle yağsa. Ne oldu, açtırmayacaksın mı bu kapıyı bana? Işığı da açtırmıyorsun. Anlıyorum. Ne yapmam lazım peki sizin için? Ha. Ha. Abajur mu deniyordu bunlara? Bunları yakabiliyormuşuz. Harika. Kapatma işte şu ışıkları. Aa, anahtar. Nerenin acaba? Ya. Düzgün davranın bana. Teşekkürler. Onlar gideli ne kadar oldu? Kimler gideli ne kadar oldu? Kimsenin gittiği yok. Die. Öyle yazıyor burada da. Süper. Mükemmel bir dekorasyon. Yılbaşı için fazla neşeli değil mi sizce de? Ne biçim gölge ya? Kim koydu buraya? Heh, el feneri. Tam aradığım şey. Ne oluyor lan? Aa, mutfağın kilidi açılmış. İzin verin. Teşekkür ederim. Ay ay ay. Hava karlı olduğu için televizyon muhtemelen çekmiyor. Sıkıntı yok. Bu bir korku oyunu olduğu için değil. Anlıyorum. Olabilir. Damak zevkidir. Böyle şeyler olabilir. Yani hiç yargılamıyorum.
Belki lezzetlidir yani domuz kafası. Yalnız temizlik konusunda yargılarım sizi. Biraz daha hijyen lütfen. Ama yok muydu başka bir yerde kesemez miydiniz bu domuzu? Süper gidiyor. Harika gidiyor oyun. İnsan bir korkunçlaşmadan önce şey yapar. Bir uyarır ne bileyim. İki ışık kapattınız diye hemen beni korkutamazsınız. Jumpscare'a giden yolları açmanız lazım biraz daha sanki. Ne oldu ya? Yine bir jumpscare kaçırdım galiba ben. Hep böyle oluyor. Sağa sola bakacağım diye bütün jumpscare'leri kaçırıyorum. El feneri kapanmasın. Heh. Ne oldu, ne oldu şimdi yani? Ne geçti eline ışığımı kapatarak benim? Biz neyle uğraşıyoruz peki şu an? Neyse diğer kapıları zorlayalım bari. Açılmayacak. Neden açılsın ki? Şu kalp atıyor mu hala? Evet. Bu daha tam pişmemiş ya. Çiğ kalmış bu. Hala atan bir kalp. Bunu posta daha pişirebilir miyiz? Hasta olursunuz çiğ çiğ yemeyin. Oha. V. Ne V? Bu ne oğlum ya? Ne alaka bu? Niye V yazıyor burada? Hayır, oyun Türkçe de değil. Sanırım kilere gitmem lazım ya. Oraya gidilebiliyordu çünkü. Bu tür oyunlarda gidilebilir yere gitmek gerekiyor. Aradığınız şey genelde orada oluyor çünkü. Umarım oyun beni mahcup etmez. Bak, bak, bak işte. Diyorum, diyorum. Az oyun oynamadık biz. Jump Scare. Yok mu? Bu oyunlara sadece bir yılbaşı ağacı koyarak yılbaşı temalı korku oyunu diyemezsiniz sayın yapımcı. Bana getirin bir Noel Baba falan getirin bana. Rum. Ve rum. Tamam, anlıyorum. Çok güzel. Çeşmeden içme suyu akmıyor. Bugün dişimizi fırçalayamayacağız. Duş ne alemde peki? O da evet kan akıtıyor sanırım. Süper. Kapatalım bari boşuna akmasın ya insanların kanı. Kapanmıyor. <laughs> Rum. Ve rum. Nerede çıkış, nerede çıkamadım. Panik yaptım onu. Sıra bu odada mı? Verum. Bu bir şeyin şifresi olacak muhtemelen. Aha. Get out. Ay yok pardon. Out sadece. Get out değil. Verum out. Out room. Verum. Bu bir şeyin şifresi değil. Acaba bir bug falan mı? Peki evladım neden hala elektriklerin gelmesini sağlamak için şartellerle oynamıyorsun?
Aa, bir dakika. Şifre mi girmem lazım bir yere? Hey sen, orada olduğunu biliyorum. Selam. Abone olmayı ve like atmayı unutma, tamam mı? Acele etmen lazım. Oradan çıkmak istiyor musun? Boş konuşma. Evet mi hayır mı? Ya kardeşim sen abone oldun mu ki? Başko ben. Öf tamam, yes ya yes tamam. Nasıl çıkartacağım beni buradan Nick? Ben de öyle düşünmüştüm diyor. Sadece bir şansın var. Her şeyi dediğim gibi yaparsan belki kaçabilirsin. Eğer kaçamazsan orada yeni arkadaşınla kalacaksın. Dinlemeye hazır mısın? Abone ol. Yes. Listen carefully. Dikkatlice dinle. Yan odanın kapısını şimdi açacağım. Ufak bir oyuncak ev bulacaksın. Onun arkasında çıkmak için bir anahtar. Onu al ve çıkışa doğru git. Sakın arkana dönme. İyi şanslar. Password. Aa bak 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 şimdi. Yazalım. V room out. Yazamadım. Bu değil. Out ver um. Ben bu şifreyi çözeceğim. Hiç kimse kusura bakmasın, bu şifreyi çözene kadar buradayız. Ben giremem ya, tamam. Bulamadan da gidebiliriz buradan. Tamam, kusura bakmayın. Denemek istedim sadece. Ben sadece yan odaya gideceğim. Anahtarı alacağım. Arkama bakmadan kaçacağım. Bu evin arkasında anahtar var dedi. Vallahi yalan söylemiyormuş. Alıyoruz. Dümdüz gidiyoruz. Arkamıza bakmıyoruz. Çıkış şu taraftaydı. Sanki şurada. Evet, evet, evet. Doğru yoldayız. Harika. Çıkıyoruz. Alır. Hayır, açıl. Bye. Bu kadar mıydı? Yeni yıla mı girdik? Ben ne kadar süredir evimdeyim? Ayda. Peki anlıyorum. O taraftan değil demek ki. Bu taraftan da değil. Buradan hiç değil. Ben eve geri girmek istiyorum. Mümkün mü? Orada en azından bir tane vardı. İyi akşamlar arkadaşlar. Yılbaşınız nasıl geçiyor? <laughs> Allah belanı versin senin ya. Yok artık. Esnaf dayağı yiyeceğiz burada. Harika. Kaçtın ama sonsuza kadar oynayamazsın Nick. Ne diyorsun ya? Yay! Evet, bir oyunun daha sonuna geldik. Aralık ayı yavaş yavaş sonlanıyor ama elimizde yılbaşı temalı korku oyunları asla bitmez. İzlediğiniz için ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Eğer beğendiyseniz ve beni motive etmek ya da mutlu etmek istiyorsanız mutlaka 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 abone olun. Like atın, like atın ve like.